Kemerler takılsın hadi hemen. Hadi canım, telefonlaşırız.
Oktay! Şu işi diyorum çözelim artık.
Canan.
İstemiyorum, tamam mı? İstemiyorum, yapamam. Şu anda bunu yapamam.
İyi ama Canan, bunun için çok geç. Yani diyelim ki ben evet dedim. Nasıl yapacaksın? Hadi akşam görüşürüz.
Bunu çözebilecek kişiler var.
Sen delirmişsin. Resmen delirmişsin sen. Onu öyle eldiven gibi çıkarıp atamazsın, tamam mı? O benim de çocuğum. Buna asla izin vermem. Bazen canavar olduğunu düşünüyorum.
Sizin isminiz üstünde bir ittifak oluştu Canan Hanım. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Hırstır, hırs. Kim ne derse desin, müesseseleri ayakta tutan ihtirastır. Eh, o da sizde fazlasıyla var. Evet, dil tamam dedik. Son görevi tamam. Seyahate mani bir hali o da yok, değil mi? Çünkü çok sık seyahat etmeniz gerekecek.
Hayır, elbette. Hiçbir engel yok. Hiç.
Ne oldu?
Galiba tamam.
İşte bu kadar.
Ama şu bebek sorununu çözmeden...
Çözüm burada işte.
Ciddi misin?
Adam çok iyi bir doktor. Tek kusuru böyle bir iki vukuatının olması. Yasa dışı kürtaj yapmış. Ve tabii yapmaya da devam ediyor.
İyi de nasıl olacak bu iş?
Gidip işi bitireceksin kızım işte. Doktor da ebediyen susacak. Herkes memnun. O yüklü kürtaj çekini alacak. Sen de kurtulup genel müdür yardımcılığının tadını çıkaracaksın.
Yağmur.
Bana abla de, tamam mı?
Bak şimdi.
Soru sormadan önce abla de.
Ya tamam ya abla ya işte of abla.
Şimdi sor.
Kardeşimiz ne zaman gelecek? Yani yeni yıl tatiline gelir mi sence?
Bilmem.
Onunla kar topu oynarız, ne güzel olur.
Ya tabii. Akıllım, o daha çok küçük olacak. Neredeyse kartopu kadar.
Niye buraya geldik ki sanki?
Canan, evde çocuklar var ya. Canan. Bu kürtaj meselesi. Yani bunu aklından geçirmen bile beni dehşete düşürüyor.
Ah, dehşete düşürüyormuş. Söylemesi kolay. Suya düşen senin kariyerin değil tabii Oktay Bey.
Ya ne kariyeri be? Kariyer dediğin altı aylık bebekten daha mı önemli?
Beş buçuk.
Her neyse işte. Hayatım, bak, o bir can. Ne bileyim, o artık tepki veren, üzülen, sevinen bir can.
Abartma lütfen.
Her şeyden önce de o bizim çocuğumuz. Bunu nasıl düşünebiliyorsun?
Bizim iki çocuğumuz daha var Oktay.
Utan be! Deli misin sen? Ne yani? İki tane daha var, buna gerek yok, atalım çöpe der gibi.
Müdür yardımcılığı pozisyonu benim için...
Müdür yardımcılığının canı cehenneme. Aç mıyız, açıkta mıyız? İki adım yükselirsen başın göğe mi erecek? Buna izin vermeyeceğim. Anladın mı? Vermiyorum.
Ama ben yapacağım Oktay Bey.
Allah kahretsin.
Anne.
Yarın gidiyorum.
Gidiyor musun? Ha, şu mesele. Karar verdiniz mi?
Ben verdim kararımı.
Ya Oktay?
Boş ver. Ay, rica etsem sen de gelebilir misin yarın benimle? Yalnız olmak istemiyorum da.
Tamam.
Çocuklar dikkatli olun, tamam mı?
Sen ne zaman geleceksin anne?
Ben gecikebilirim biraz ama babanız gelir.
Anne.
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Ben mi? Şey... İşim var biraz. Ha- hadi oynayın siz. Yaramazlık yapmayın.
Nereye gidiyor acaba?
Bilmem. Bugün iş günü de değil.
Belki kardeşimizi getirir.
Çocuklar anneniz nerede?
Gitti.
Gitti.
Gitti mi? Nereye?
Bilmem, söylemedi bir şey.
Belki kardeşimizi getirir.
Uslu olun çocuklar. Kapıyı falan açık bırakmayın sakın.
Galiba haklısın. Babam da aceleyle gittiğine göre.
Evet, kardeşimi getirecekler.
Kardeşimizi.
Hı hı, kardeşimizi.
Sakin gördüm seni, iyi. İnsanın ayakları birbirine dolanır canım. Şu kadar ay olmuş ne de olsa.
Füsun sus artık, tamam mı? Gidip işi bitirmek istiyorum. Sadece kurtulmak istiyorum, o kadar. Nereye gidiyorsunuz? Yağmur! Selim! Nereye gidiyorsunuz? O kim? O bebek kim? Gitmeyin! Durun! Yağmur! Selim! Gitmeyin!
<sighs>
Hazırsanız başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.